Arkadaşlar merhabalar. Şu anda 7106 kupadayım. Bugün kupa maçlarına gireceğiz. Dünyada 179. sıradayım. Top 200 içerisindeyim. Kendi Sütadam destemle oynuyorum. Vakit kaybetmeden maçlara geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. LB Sezar 115 geldi. Los Ballenatos klanından. Latin bir arkadaşımız muhtemelen. Evet. Mesela arkadaşlar Sütadam destesinde kart döngüsü de çok önemlidir. Sonraki kategorisinde iksir toplayıcımız var. Yine de ağır bir deste olduğumuz için eğer ki elimde golem yoksa bir dakika bekliyorum. Rakip de oynamazsa bir dakikanın sonunda bir kart atıyorum. Ancak mesela böyle bir pozisyonda Sütadam destesi oynamak isteyenler için elinizi döndürmek için yavru ejder mesela atmanızı önermem. Çünkü havadan bir kartımız olsun. O yüzden arkadan oduncu atarım. Şifacıyı da atmam. Çünkü önemli stratejik bir kart. Arkadan oduncu atarak başlarım. Direkt köprüden de atmam. Çünkü ana kulenizi açabilirsiniz. Bakın şu anda toplayıcımızı çevirdik. Evet, dev iskelet. Yani artık arkadaşlar dev iskelet görmekten o kadar sıkıldım ki. Her maç dev iskelet geliyor cidden. Hani çok sıkıldım. Yani o kadar çok kullanılıyor ki. Ve yavru ejderi bir attık bakalım. Bir de şifacı atacağım. İskelet ordum önemli bir kart. O yüzden hemen harcamak istemiyorum. Çok daha önemli anlarda iskelet ordusunu kullanıyorum arkadaşlar. Mesela gidip maçın başına köprüden iskelet ordusu gibi bir hamle kesinlikle yapmayın. Teke tek de yavru ejder elektro ejderi alır ama evet, oraya hile karıştırdı şu anda. Barbar varili attı. Evet, altın şövalye de geliyor. Köstebek. Tamam, şöyle elektro ejderi atalım. Altın şövalyeyi görsün. Güzel. Şöyle bir de iskelet ordusu atacağım şimdi. Tamamdır. Ve evet, rakip kasırgayı birazcık yanlış attı ve orada iskelet ordumuz çok güzel iş yaptı. Vursun arkadaşlar, hiç problem değil. Şu anda mükemmel durumdayız. Hiç problem değil. Şimdi golem atağına çıkacağız. Son bir dakikaya da giriyoruz. İksir toplayıcımız da var. Şu anda maç bizim için mükemmel gidiyor. Artık maçın kontrolü bizim elimizde arkadaşlar. Toplayıcımız var. Kulemizi dahi kaybetmedik. İnanılmaz mükemmeliz şu anda. Şöyle şifacıyı atalım. Elektro ejdere dikkat etmemiz lazım. Havadan hakim olmamız lazım arkadaşlar. Bu yüzden ejderlerimizi şifacı sayesinde yaşatmamız gerekiyor. Şöyle ilk başta hemen o elektro ejderi hedefliyorum. Çok güzel. Bakın arkadaşlar, hava kartlarımız sürekli iyileşiyor. Yani şifacı mükemmel bir kartsın ya sen. Bir tane daha golem atıyorum şu anda. Çok güzel durumdayız. Harika şu anda bizim için. Evet, rakip emojileri atmaya başladı ya, ne oluyor falan diye düşünüyor muhtemelen. Bir tane daha şifacı attım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar hiçbir şekilde ölmüyoruz orada. Yani şifacı cidden böyle Hani çok kötü bir kart deniliyor arkadaşlar. Şu anda birçok oyuncuya baksanız hepsi şifacıya çok kötü kart, berbat kart falan diyor ama şifacının mükemmel bir kart olduğunu sanırım bu maç göstermiştir. Cidden harika bir kart şifacı. Bir de kötü derler arkadaşlar, onlara hiç inanmayın. Şifacı mükemmel bir kart. Yani niye şifacıyı ben bu kadar övüyorum? 36 kupayı da buradan almış olduk. Güzel bir başlangıç yaptık. Güzel, nasıl başlarsak öyle devam eder diyelim. 129. sıradayız dünyada. İkinci maçımıza yavaştan geçelim. Hatta şu gümüş sandığı da bir açmış olalım. Evet, ikinci rakibimizi de bulduk. Spy Eye JP. Evet, Japon bir arkadaşımız geldi. Haydut. Tamam. Arkadan şifacı atıyorum. Rakibi bir görelim önce ne oynuyor. Bakalım. Evet, top arabası da var. Spam destesi olabilir. Köprü spam olabilir şu anda. Köstebek de olabilir. Bilemiyorum. İkisinde şu anda olabilir gibi gözüküyor. Diğer kartlarını da atınca ne olduğunu anlarız. Evet, Elit Barbar geldi. Köprü spam oynuyor rakip bu arada. Bir tanesi orada ölecektir. Diğerini de ana kuleye çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle bakın. Elit Barbar'ı da bu şekilde ana kuleye çekebilirsiniz. Güzel. Şimdi rakibin bizim için büyüsü çok önemli arkadaşlar. Küçük büyüsü çok önemli. Çünkü bu tip desteleri tutmada iskelet ordusu çok iş yapıyor. Yani çarpması varsa çok sıkıntı. Barbar varili varsa direkt maçı kazandık diyebilirim. Hayalet geliyor. Hafif bir iksirim dolsun. Şifacıya atacağım şimdi. Direkt golem atağına çıkmak mesela burada hata olurdu arkadaşlar. Çünkü rakip bir atakla geliyor üzerimize. 3 taca dahi gelebilir. Yani spam desteleri tehlikelidir. O yüzden kontrollü oynamak önemli. Şöyle iskelet ordusunu bir deneyelim. Bakalım rakipte ne var? Evet, çarpması varmış. Bu bizim için biraz kötü oldu. Evet, orada yavru ejder attım. Oduncuyu da atacağım arkadaşlar. Hem toplayıcımızı döndürelim. Orada hem hasar almayalım çok fazla. Çünkü biz bu arkadaşa kule kaybettiğimiz anda elit barbarlarla falan 3 taca gelecektir. O yüzden bu arkadaşa kule kaybetmek çok fazla mantıklı olmayacaktır. Şöyle attım yani orada eritelim diyeceğim ama bakalım. Evet. Büyülü okçuyu da attı. Yani iki tane toplayıcı diktik ama orayı kaybettik, evet. Yani bilmiyorum, kuleyi kaybettik ama yine de iki tane toplayıcımız var. O yüzden yani kazanabiliriz. Ama dediğim gibi çok tehlikeli bir deste rakibin destesi. Şöyle bir ne yapalım diye bir düşünüyorum. Buradan bir yavru ejder atalım. Yani 3 taca gelecek rakip. Hani sonra 3 tacımız var, toplayıcı yaşıyor falan demeyelim.
Yani Siyok'un <laughs> yayınına ben konuk olmuştum. Orada Siyok bunu gerçekten yaşamıştı. Cidden epik bir olay olmuştu. Şöyle şifacı falan atalım ama orada rakip çok ciddi geliyor. Şöyle kasırgayla falan bir çekeceğim. Vurma elit barbar. 2600 can kaldı orası. Şöyle oduncuyu falan atalım. Aman aman vurma çok fazla. 200 can kaldı. Evet arkadaşlar çok ciddi. Bir de bu rakipte sanırım ayna vardı. Tam hatırlamıyorum ama şöyle hemen iskelet ordusunu beklemediği bir anda attım. Evet 200 can. Yani ne yapacağız bilmiyorum. Büyülü okçularla falan deneyebilir. Aynalı çarpmaya bile dönebilir. Yani çok sıkıntı durum şu anda bizim için. Şöyle bari golem atayım önüne. Çünkü o yoksa spamlayacak yani. Oradan vurmaz ya herhalde. Güzel, tamam. Yani vurmadı, iyi oldu bizim için. Yani bir yavru ejder atalım biz en iyisi. Orada havadan atmayacağım şu anda. Elit barbar gelebilir. Ki geldi de şu anda. Çarpmaya attı rakip. Evet, aynasını da kullandığı anda bir kart attığı anda ayna elinde olmayacak. O yüzden belki iskelet ordusu deneyebilirim. Şöyle bir deneyelim şansımızı. Evet. Yani biraz vuruyoruz ama yani tam olarak oraya alamadık. Evet, çok kötü oldu bu bizim için. Şöyle bir elektro ejder atalım. Bakalım rakip ne yapacak şu anda. Yavru ejderi de attım. Tamam, o top arabası vursun. Evet, o hayalet geriye dönmedi. Hayalet dönmedi geriye, inanmıyorum. Hayalet sattı. İskelet ordusu yetişir mi? Yani böyle kaybetmemiz cidden çok kötü oldu. 3 tacı yedik. Yani çok sıkıntı bir spam destesi arkadaşlar. Yani elit barbar ayna falan. Hani çok garip bir deste ama maalesef kaybettik. Neyse, problem değil, devam edelim. Evet, üçüncü rakibimizi bulduk. Yine Japon bir arkadaşımız geldi. Biraz önceki arkadaşımız da Japon'du. Özellikle öğlen veya sabah oynarsanız Japon arkadaşlar daha fazla geliyor saat farkından dolayı. Çünkü ben bu videoyu 4 gibi çekiyorum. Öğlen 4, 16'da çekiyorum. Onlar 6 saat bizden ilerideler. Yani onlar şu an akşam 10'da oynuyor. Herkes evine geçmiş. Clash Royale oynuyor şu anda. Özellikle mesela gecelere doğru oynarsanız da Amerika'dan, Güney Amerika'dan falan çok fazla rakip geliyor. Çünkü bizde akşamken, geceyken onlarda da gündüz oluyor, öğlen falan. Yani oynayabiliyorlar. Evet. Yine Avrupa'dan da çok fazla geliyor böyle gece oynarsanız. Çünkü bizde geceyken onlarda normal akşam oluyor. Birkaç saat fark oluyor falan. Neyse, maça odaklanalım. Rakip orada oklarını harcadı. Bu yüzden iskelet ordumuz mükemmel bir şekilde yine kraliyet devini eritti. İskelet ordusuna aşığım, şifacıya aşığım, her kartı çok seviyorum. Evet, yaşlı cadı geldi. Orada bir yavru ejder atalım biz. Yine de şu anlık çok hasar almayalım. Yani ne olur ne olmaz. Çok fazla şu anlık hasar yemeye gerek yok. Toplayıcımız hayatta zaten. İksir kontrolümüz de elimizde. Şimdilik bir şifacı atıyorum. Direkt golemi atmak istemiyorum. Çünkü kraliyet devi desteleri çok tehlikeli oluyor. Son meta kraliyet devi desteleri.
Şöyle elektro ejderimize döndürdük. Bir toplayıcı daha atalım hatta. Güzel, şu anda iki tane toplayıcımız var. Şu anda hafif iksirde gerideyiz. Eğer ki rakibin bu atağını güzel bir şekilde durdurursak maçı kazanabiliriz. Evet, iskelet ordusu çok kötü oldu. Özelliğini de açtı şimdi. Şöyle yavru ejderi atalım. İksirim dolsun artık. Yani iksir, iki tane iksir toplayıcım var şu anda. O kadar iksir sıkıntısı çekiyorum ki. İskelet ordusunu atmayacağım. Orada vur yavru ejder. Vur bir tane. Bir tane vursan bari. Orayı lütfen kaybetmeyelim. Artık atağa çıkacağız. Güzel bir atak yapabiliriz. Çok belli vurma da. Ve vurma da. Güzel. Çok güzel. Oklara gitmiyor orası. Oklar 130 mu 140 falan vuruyor kuleye. O yüzden orası oklara gitmeyecektir. Çok güzel oldu bizim için. Hemen ataklara çıkalım. Yavru ejderi de atıyorum. Küçük birimi olabilir. Şöyle şu anda kasırga atmayacağım. Çünkü rakipte balıkçı olabilir. Hala atmıyorum kasırgayı. Hatta ikinci golemi döndüreceğim şu anda. 28 saniye var. Şifacının vurması lazım. İyileşmemiz lazım. Orada dev iskeletin bombası da geliyor şu anda. Çok güzel. Öfkeli bir şekilde vuruyoruz. Bir tane daha şifacı atıyorum orada. O domuza geçit vermeyelim. Şu anda atmam lazım kasırgayı. Evet, tam kasırgayı attığım anda balıkçıya atması kötü oldu ama güzel bir atağımız var. Çok güzel. Şifacı mükemmel iyileştiriyorsun yine. Oduncuyu da atacağım. Güzel bir atak sahibiz şu anda. Çok güzel. Elektro ejder kuleye çarparsa o oklar bile yaramaz orada. Çok güzel. Mükemmel yakaladık. Yani yine şifacı mükemmel tuttu bizi arkadaşlar. Yani şifacı ile iskelet ordusu taşıyor cidden. Mükemmel ya. Evet, bu maçımızı da kazandık. Çok iyi şu anda. Az önceki yenilgimizi de telafi etmiş olduk. Şu anda 7140 kupadayız sanırım. Şöyle bir rakiplerimizin bir profiline bakalım isterseniz. Evet, ilk rakibimiz, evet dünyada da 200.'üymüş şu anda tam. 8019 kupa yapmış. Rekor kupası da 8019. Elit Barbar spamcı arkadaşımıza bakalım. 8183 yapmış. Evet, ilk rakibimize de bakalım. O da 8034 kupa yapmış. Evet, iyi gidiyoruz şu anda. Bir maça daha girelim. Ama şöyle bir sıralamamıza bakalım. Evet, 131. sıradayız. Devam edelim. Evet, dördüncü rakibimizi de bulduk. Broken geldi. Kendisini daha önce de görmüştüm. Sanırım Köstebek destesini oynuyordu. Tam emin değilim ama. Belki Kraliyet Domuzları da olabilir. Dev İskelet Binici de olabilir. Bu üç desteden birisini oynuyor muhtemelen. Evet, Haydut'u attı. Evet, Köstebek oynuyor arkadaşlar. Rakipte Felaket Kulesi var. Bu bizim için çok sıkıntı. Yani Felaket Kulesi zaten en büyük antilerimden. Büyü olarak da ya Alev topu var ya da roketi var. Umarım alev topu vardır. Roket çünkü çok sıkıntı. Alpa diye bir arkadaş var küreselde. O oynuyor bu desteği.
Evet. Büyüsü bizim için çok önemli. Umarım alev topudur. Roket çok sıkıntı. Felaket kulesi de var. Yani eşleşme tamamıyla rakipte. İyi oynamamız lazım. Çünkü bizde anti. Kesinlikle kule kaybetmememiz lazım arkadaşlar. Bu rakibe karşı oynarken kule kaybetmememiz gerekiyor. Şu anda bayağı bir hasar yiyeceğiz ama. Ama toplayıcımız hayatta şu anda. Toplayıcımıza bir büyü atmadı. Büyüsü var. Yani bu şekilde eğer ki harcıyorsa, yani büyü atmıyorsa tahminimce roketi var gibi duruyor. Çünkü roketi olan oyuncular bazen toplayıcıya atmıyorlar. Atağa deniyorlar. Hani atağa saklıyorlar büyüsünü. Roketi olma ihtimali çok yüksek gibi. Yine arkadaşlar bu destelere karşı böyle hani Sütadam destesiyle oynuyorsanız her desteye karşı kule kaybetmeyin. Bazı destelere karşı kule kaybedilir. Mesela bu arkadaşa felaket kulesi olsun, tahminimce roketi var falan, çok sıkıntı olacaktır. O yüzden bu arkadaşa kule kaybetmek mantıklı değil. İkinci iksir toplayıcımızı da diktik. Şu anda iyiyiz. Evet, rakip oraya roket attı. Roket atmak zorundaydı da bence. Evet, öfkeli bir şekilde elektrojlerimiz oraya vurursa çok iyi olur. Çok güzel. Tam ana kuleyi açması sıkıntı değil arkadaşlar. Elektrojlerimiz çok iyi vurdu. Anti olan bir rakibe karşı kuleyi yarıdan fazla düşürdük. Artık iki kat iksire de giriyoruz. Golem ataklarına çıkabiliriz. Çok iyi oldu bizim için. Felaket kulesine ve rokete çok dikkat etmemiz lazım. Ve yavru ejder de vurdu bir tane. Çok iyi durum şu anda bizim için. Arkadaşlar roketi olan rakibe karşı golemin arkasını desteklerken kartları ayrı ayrı atın. Bakın arkadan atıyorum oduncuyu. Direkt dibine atmıyorum. Bu arada köstebeğe tam gelmesi oduncunun çok iyi oldu. Şöyle bakın elektro ejderimizi atalım. Bu arada rakip Tomruğunu attı. İskelet ordusu çok iş yapabilir. İskelet ordusu çok iş yapabilir. Zaten 20 galibiyet videosunda da böyle iskelet ordusunu atmıştım. Öyle kazanmıştım. Ve evet, roketi tüm kartlarımız gitti ama bir taneleri ve elektro ejderimiz vuruyor. Çok güzel. 21'e kadar düşürdük. Son vuruş yapması çok iyi oldu. Bundan sonra arkadaşlar kasırgaya kazanırız. Savunmaya geçmemiz lazım. Rakip bir köstebek roket falan deneyebilir ve evet, rakip maçı saldı. Çok iyi oldu bizim için. Yani inanılmaz antiydi bize. Ancak maçı kazanmasını bildik. Ve bugün de arkadaşlar 4'te 3 yaptık. Çok iyi durum bizim için. Dünya 80.sini yendik. Çok antiydi ama iksir toplayıcısıyla kendimizi avantaja soktuk ve 34 kupayı da aldık. Ve şu anda da 7174 kupadayız sanırım. Şu ödülümüzü de bir alalım. Ne gelecek? Evet, koçbaşı geldi. Tamamdır. Evet, şu anda dünyada 103. sıradayız. Top 100'deyiz. Gerçekten Elektro Dev nerflenince çok iyi durum bizim için. Geçen sezon çok sinirliydim ama bu sezon mutluyum. Evet, rakibimizin de 8400 kupası varmış arkadaşlar. Çok iyi bir durum bizim için. 103. sıradayız. Şöyle bir yerel sıralamamıza da hatta bir bakalım. Yerelde kaçıncıyız? Evet, yerelde de 6. sıradayız. Bu video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.